1. Bölüm, Kendini suçlama sanatı, sessiz bir intihar. İnsan bazen geçmişte kalır. Ama bu, sadece eski bir anıya sıkı sıkıya tutunmak değildir. Bazılarımız, geçmişte yaptığı bir hatada yaşar. Her gün yeniden o anı doğurur. Tıpkı bir filmi sürekli başa sarar gibi. Ama bu sefer izlemek için değil. Kendini cezalandırmak için. Neden öyle söyledim? Keşke yapmasaydım. Ben bunu nasıl yaptım? İç ses, yargıç gibi davranmaya başlar. Ve bu yargıç çok acımasızdır. Gece yatağa girerken en çok o konuşur. Sessizlikte bağıran ses, odur. Dışarısı ne kadar susarsa, içerisi o kadar gürültüyle dolar. Affedememek ne demek? Kendini affedememek, geçmişte kalan bir versiyonunun hala bugününü yönetmesidir. Yani aslında affedemediğin, bugünkü sen değil. Dünkü, dert içindeki, çaresiz, belki de o an aklını yitirmiş versiyonun. Ama işin garip yanı şu. Kendimizi affetmemek, sanki bir çeşit dürüstlük gibi gelir. Ben hatamı unutmuyorum. Ben kendime bu acıyı hak ettim. Oysa bu dürüstlük değil. Bu, kendine uyguladığın duygusal şiddetin meşrulaştırılması. Ve fark etmeden içimizdeki küçük çocuğa şunu söylüyoruz. Sen hata yaptın. O yüzden sevgiye layık değilsin. Neden bu kadar suçluyuz? Çünkü bazılarımız sevgiyi kusursuzlukla eşleştirdi. Bir hata yaptığımızda sevgi elimizden alınacak sandık. Sevgiyi koşullu öğrendik. Ve bu yüzden kendi sevgimizi de kendimize koşulladık. Eğer mükemmel olursam, sevebilirim kendimi. Bu inanış o kadar derine kazınır ki, ne zaman birini sevsek, içeriden bir ses fısıldar. Sen kim oluyorsun da seviyorsun? Sen bile kendini affetmedin. İşte o an aşk değil, suçluluk büyür içimizde. Sevgiyle suçluluk aynı anda var olmaz. Kendini cezalandıran biri, başkasını özgürce sevemez. Çünkü sevgi bir alan açmaktır. Suçluluk ise alanı daraltır, boğar. Birini sevmeye çalışırken, kendini yargılamaya devam ediyorsan, iki ayrı savaş veriyorsun. Hem içini onarmaya çalışıyor, hem dışını sevmeye zorluyorsun. Ama sevgi, zorla olmaz. Sevgi, güven ister. Ve önce kendine güvenmeden, kimseye gerçekten sarılamazsın. İlk adım, kabul etmek. Kendini affetmenin ilk adımı, hatayı kabul etmektir. Ama bu, kendini mahvetmek değil. Bu, ben bir insandım ve o an bunu yaptım diyebilmektir. Çünkü hata yapmak, insan olmaktır. Ama kendini sürekli cezalandırmak, bu, ruhsal bir yıkımdır. Ve kendini affedemeyen biri, başkasını sevdikçe kendine daha çok kızar. Sevgi, acıya dönüşür. İçerideki çocuk hep şu soruyu sorar. Ben neden sevilmeye layık değilim? İkinci bölüm, kendini affetmek bir iyileşme değil, bir direniştir. Kendini affetmek. Kulağa yumuşak geliyor.
Sanki sakin, naif, yastığa başını koyunca gelen bir huzur gibi. Ama gerçek öyle değil. Kendini affetmek, büyük bir savaşın sonrasındaki ateşkese benzer. Kendini affetmek, yıllarca kendi kalbini yumrukladıktan sonra, o kalbe yeniden el uzatmaktır. Üstelik bu sefer yargılamak için değil, dokunmak için. Kendini affetmek neden zordur? Çünkü çoğumuz kendimizi affetmenin, sorumluluktan kaçmak olduğunu zannederiz. Ya affedersem ve tekrar yaparsam? Ya affedersem ve bu da cezasız kalırsa? Oysa affetmek, geçmişi silmek değildir. Affetmek, geçmişin üzerine yeni bir anlam koymaktır. Her hatamızın arkasında o günkü bilinç seviyemiz, o günkü acılarımız, o günkü yalnızlıklarımız vardı. Ve o sen artık yoksun. Bugün burada başka bir sen oturuyor. Bu seni cezalandırmak değil. O eski seni anlamak. Onunla barış yapmak zorundasın. Kendini affetmek, kendine tanıklık etmek. Bazen hayat bir mahkeme salonuna döner. Hakim sensin. Sanık sensin. Avukat da sensin. Ama tanık yok. Yani olanları gerçekten anlamaya çalışan biri yok. İşte affetmek, kendine tanık olmak demektir. Şöyle demek demektir. Evet, o zaman hata yaptım. Ama o gün o kadar kırılmıştım ki başka bir yol görmüyordum. Şimdi görüyorum. Şimdi buradayım. Şimdi değiştim. Bu cesarettir. Bu güçtür. Bu, kendi karanlığının içine el feneriyle yürümektir. Kendini affetmek, diğerlerini de özgürleştirir. İlginç bir şey var. Kendini affetmeyen insanlar, başkalarının hatalarını da affetmekte zorlanır. Çünkü içten içe şu duyguyla yaşarlar. Ben bile kendimi affetmiyorum. Senin ne hakkın var mutlu olmaya? Ve bu duygu, ilişkileri zehirler. Partnerlerine, arkadaşlarına, ailelerine karşı yüksek beklentiyle, düşük empatiyle yaklaşırlar. Kırılganlık gösteren birine bile sinirlenirler çünkü. O kırılganlık, onların kendi affedilmemiş yaralarını hatırlatır. Ama kendini affetmiş biri, başkalarının da yorgunluğunu anlar. Onlara alan açar. Onlara, kendi içinde açamadığı odaları açar. Ve sevgi işte o zaman gerçek olur. Kendini affetmenin pratiği. Günlük hayatında kendinle nasıl konuşuyorsun? Ben salak mıyım ya? Ben zaten hep böyleyim. Ben bozum. Ben hiçbir şeyi beceremem. Bu iç ses sürekli çalışıyor. Ve bu ses senin hayat kaliteni belirliyor. Kendini affetmeye başlamak, o sesi dönüştürmekle mümkün. Şunu demeye başlamakla. Evet, tökezledim. Ama düşmem, yürüyemeyeceğim anlamına gelmiyor.
Sonuç: affetmek, kendine el uzatmaktır. Bu bölümde kendini affetmenin bir tür kaçış değil, bir tür cesaret olduğunu konuştuk. Kendini affetmek, kendi kendine ben seninleyim diyebilme sanatıdır. İşte bu sanat öğrenilmeden kimse gerçekten birini sevemez. Çünkü sevgi en başta içeriden başlar. Ve içeride bir savaş varsa dışarıda barış kurulmaz. 3. bölüm. Kendini sevemeyen insan aşkta neden hep kaybeder? Şimdi bir düşün. Bir aşk başlıyor. Tutku var, heyecan var, gülümsemeler var. Ama bir süre sonra her şey karmakarışık oluyor. Kıskançlıklar, güvensizlikler, manipülasyonlar. Ve sen, ben neden böyleyim diye kendine soruyorsun. Ama belki de sorunun kökü daha derinde. Belki de sen kendini sevmiyorsun. Kendini sevmemek ne demek? Kendini sevmemek, her sabah aynaya bakıp kendini eleştirmek demek. Kendini sevmemek, sevilmeye layık olmadığını zannetmek demek. Ve belki en kötüsü, biri seni gerçekten sevdiğinde, onu yavaş yavaş senden uzaklaştırmak demek. Çünkü derinlerde şu var. O beni tanıdıkça, beni bırakacak. O yüzden ben önce bozayım. Ben önce yıkayım bu ilişkiyi. Kendini sevmeyen insan, aşkı korumaz. Aksine, onun yok olmasını hızlandırır. Çünkü içinde taşıdığı suçluluk duygusu, ilişkiyi yaşamasına değil, sabote etmesine neden olur. Aşk, iki yarımın tamamlanması değildir. Çoğumuz, filmlerdeki o romantik yalanı yuttuk. Sen benim eksik parçamdın. Hayır. Kimse kimsenin tamamlayıcısı değil. Aşk, iki yarımın bir araya gelip bir bütün olması değil. İki tam insanın el ele yürümeyi seçmesidir. Ama sen kendini tam hissetmiyorsan, sevgiliyi ilaç gibi görürsün. Bağımlı olursun. Onu kaybetmemek için kendini feda edersin. Onun gözüne gireyim diye kendi ihtiyaçlarını bastırırsın. Ve sonunda kendini kaybedersin. Ve ilginçtir. Karşındaki de bu kendini kaybetmiş seni sevmez artık. Çünkü seni değil, sürekli yetmeye çalışan bir gölgeyi görür. İslam, aşkı yalnızca insani düzeyde tanımlamaz. Gerçek aşk, önce kendini tanımaktan geçer. Mevlana ne diyor? Kendini bil, Rabbini bilesin. Buradaki kendini bilmek, sadece adını, soyadını, karakterini bilmek değil. Nefsini tanımak, kusurlarını görmek ve bunları kabul etmektir. Nefsini terbiyeden geçiren insan, kendi içindeki sevgiye ulaşır. O sevgi Allah sevgisidir. Ve Allah sevgisini içinde taşıyan biri, bir başkasını severken bağımlı olmaz. Kendinden vererek sever. Korkarak değil, güvenerek sever. Kendini sevemeyen, gerçek sevgiyi tanıyamaz. Bir insan seni sevdiğinde, kendini kötü hissediyorsan, utanç duyuyorsan, ben bunu hak etmiyorum diyorsan, işte o zaman kendini sevmediğini anlarsın. Kendini seven insan şöyle der. Evet, ben kusurlarımla birlikte güzelim. Sevilmeyi hak ediyorum. Ve karşımdaki bana sevgi veriyorsa, onu alabilirim. İltifatı kabul edebilirim. İyi hisleri içine sindirebilirim.
Sevgi, kabul etmeyi gerektirir. Ama kendini sevmeyen insan, sevgiyi içeri alamaz. Ona sunulan güzellikleri ittirir, şüpheyle bakar, zehir eder. Aşk, kendinle barıştığında başlar. Kendini sevmeyen, bir başkasını sevdiğinde ona sarılmaz. Ondan tutunacak bir dal yapar. Bu yüzden aşk acısı, bazen kaybedilen kişi için değil, kaybedilen kimliğin için olur. Oysa kendini seven insan, birine sarıldığında ona dayanmaz. Yan yana yürür. Ve bu yürüyüş, işte gerçek aşktır. 4. Bölüm. Kendini affetmeden gelecek kurulmaz. Her şey geçmişte kalmış gibi görünse de, o geçmiş seni hala şekillendiriyor. Affetmemek, sadece yaşadığın acıyı içinde taşıman anlamına gelmez. Aynı zamanda o acı, geleceğini de yavaşça şekillendiriyor. Kendini affetmeyi reddetmek, geçmişin pençesinden kurtulamamaktır. Ve bu da senin geleceğini zincirler. Şimdi derin bir nefes al. Ve şunu anlaman gerek. Kendini affetmek, geleceğe doğru bir adım atmaktır. Ve bu adım, yalnızca seni özgürleştirmez. Aynı zamanda başkalarına olan yaklaşımını da dönüştürür. Geçmişin zincirlerinden kurtulmadan, geleceğe adım atmak mümkün mü? Bir insan geçmişine sıkı sıkıya bağlı kalıp, geçmişin yaralarını iyileştirmeden, gözünü geleceğe çevirebilir mi? Cevap net. Hayır. Geçmişin seni hala etkilemesine izin verdiğinde, bugün, yani şu an, hep bir yükle yaşarsın. Ve o yük, seni gelecekteki fırsatlardan uzaklaştırır. Bu, geçmişi silmek değil, onunla barış yapmaktır. Geçmişin seni şekillendiren bir öğretmen, bir acı kaynağı değil, bir öğrenme deneyimi olduğunu kabul etmektir. Geleceği kurmanın ilk adımı, kendini affetmek. Eğer geçmişin hatalarından dolayı sürekli olarak kendini cezalandırıyorsan, geçmişe takılı kalırsın. Ama affetmek, o hataların sana kattığı dersleri alıp, bugün için değerli kılmaktır. O zaman yapamadım ama bugün farklıyım. O kadar da kötü biri değilim. Bunu kendime kabul ettiriyorum. İşte bu kabul, yeniden doğuş gibidir. Ve her yeniden doğuş, bir sonraki adımda daha güçlü, daha özgür olmanı sağlar. Kapıyı kapatmak, yeni bir kapıyı açar. Bir şeyleri affetmek, kendi içinde bir kapıyı kapatmaktır. Ama bu kapı kapanırken, diğer bir kapı açılır. Eğer sürekli geçmişin defterini karıştırıyorsan, geleceğe yönelik hiçbir adım atamazsın. Ama affetmek, geçmişin seni geri çekmesine izin vermemek demektir. Ve sonunda, o yeni kapı sana hayatını yeniden kurma şansı verir. Kendini affetmek, aynı zamanda içsel huzuru bulmaktır. Bir insan sürekli geçmişin yüklerini taşıyarak nasıl huzurlu olabilir? Kendine zarar verirken, Daha ne kadar sağlıklı ve huzurlu olabilirsin? İçsel huzur, kendine karşı nazik olmaktan gelir. Ve bu nazik olma süreci, affetmekle başlar. Affetmek, kendine yeni bir hayat vermek demektir. Kendini affetmek, yalnızca bir terapi değil, bir hayat yeniden kurma sürecidir. Kendini affettiğinde, geçmişin zincirlerinden kurtulmuş, gerçekten özgür olursun. Ve unutma, kendini affetmek, sadece senin için değil, sevdiklerin için de en önemli adımdır. Çünkü ancak kendini sevdiğinde, başkasını gerçek anlamda sevebilirsin.